Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bir önceki videomuzda aracı yere basmayı göstermiştik. Ee, bu gö-, bu videonun altına da demiştik ki, e, siz hangi aracı istiyorsanız, hangi arabayı beğeniyorsanız bu arabanın markasını, modelini yorum atın. Ben bir, bir sonraki videomda bu aracı kullanacağım demiştim. Ee, şimdi gelelim bu videonun altındaki yorumlara. Ee, burada bir arkadaşımız demiş ki Clio üç işte on bir beğeni, işte Tofaş, Passat vesaire vesaire böyle yorumlar olmuş. E, İlla ki ben burada Clio üçü kullanacağım ama, e, yorumların burada tümüne baktığımda birkaç tane daha Tofaş isteyen gördüm. Yani Tofaş'ı <laughs> herhalde seviyor arkadaşlarımız. O yüzden, e, Clio üçün, yani Clio üçü yaptıktan sonra videonun sonlarına doğru Tofaş'ı da göstereceğim. E, bu yüzden Tofaşçılarımız pek alınmasın diye düşündüm. Şimdi o zaman videomuza geliyoruz. E, ben buradan bir tane, yani internetten Clio üç resmi bulmuştum. Şimdi bunu tutup, e, Photoshop programına atıyoruz. E, bize de ne lazım? Bir tane güzel jantlı bir araba lazım. Bunu nasıl buluyoruz? Bunu da, e, ben Google'a girdim. Buraya yazdım ki işte Modified Cars, İngilizce daha çok sonuç çıktığı için bunu seçtim. E, Modified Cars yazdım. Ben bu arabanın jantlarını beğendim. Bunu da bilgisayarıma kaydettim. Şimdi bunu da Photoshop programında açmak istiyorum. E, bu arada arkadaşlar, e, yine bu sistemimiz bu video için de geçerlidir. Bunun altına, e, hangi arabayı yapmamı istiyorsanız onları yorum yazın. Ben bir dahaki videomda dediğim gibi onlara da dikkate alacağım. Yine en çok istenilen arabayı yapacağım. Şimdi videomuza geri dönecek olursak, buradan ben bu arabayı Photoshop'a yerleştirdim. Şimdi ben ne yapacağım? Bu arabanın güzel jantlarını çalacağım. Şimdi ne yapıyorduk? Bizim burada Polygonal Lasso diye bir tools'umuz vardı. Bunu seçtik. Buradan geliyoruz. Klik klik klik. Bu arabanın jantlarını güzel bir şekilde kesiyoruz. Yani mümkün olduğunca böyle özenle kesmeye çalışalım. Yoksa yapıştırdığımızda bir absürtlük olursa yine uğraşacak olan biziz. Yani az uğraşmak için mümkün olduğunca böyle özenli kesmeye dikkat edelim. Şimdi bu jantı kestik. Ne yapıyoruz? C T R L C diyoruz. Bu jantı kopyaladık. Şimdi Clio'muza geldik. Bu resmin üstüne C T R L V diyoruz ve bu jantı yapıştırıyoruz. Şimdi iş geldi bu jantı bu araca uyarlamaya. Ne yaptık? Yapıştırdık. C T R L T diyoruz. Trabzon'un T'si C T R L T dedik. Biz buradan bu jantla istediğimiz gibi boyutunu, cartını, curtunu, döndürmesini ayarlayabiliyoruz. Şimdi ben bunu bu arabaya göre nasıl uyarlarım?
Şu şekilde, hatta biraz da büyütelim jantı, daha güzel dursun. Şu şekilde arabayı uyarlıyorum. Bakın ne oldu? Çok da güzel oturdu. Şimdi ben bunun fazlalıklarını nasıl keseceğim? Şu tamponun geliş hattına göre şöyle şu fazlalıkları şuradan siliyorum. Bakın ön jantımız çok güzel oturdu. Şimdi aynı şeyi arka jant için yapalım. Yine geldik jantlarını çalacağımız arabaya. Ee, arka tarafına doğru. Bu sefer arka jantını yine özenli bir şekilde kesiyoruz. Poligonal lassoyu kullanıyoruz. Başka hiçbir şekilde bir şey kullanmamıza gerek yok. Tüm işimizi bu görüyor. Yani bu yüzden basitliği de buradan. Ya ben şu videolarda hiçbir zorluk göremiyorum. Artık herkes kendi arabasını istediği gibi modifiye edebilecek. Yine buna C T R L C yaptım. Jantı kopyaladım. Kendi aracımıza geldik. Bunu yapıştırdık. Şimdi ne diyoruz? C T R L T. C T R L Trabzon'a bastık. Bu sefer şuradan zoom yapalım. Bu jantı bu araca uyarlayalım. Şu enini, boyunu, cartını, curtunu. Arka jantları bir ayarlamak biraz daha kolaydır. Yani çok gözükmediği için böyle hatalar çok belli etmez. Şimdi bunu da şöyle göz kararı yaptım. Şimdi jantlarımı yerleştirdim. Ama bu araba biraz yüksek. Biraz da basalım. Hem bir önceki videomuzda tekrar etmiş oluruz. Şimdi ne yapıyorduk aracı basarken? Ee, ana şeyimize geldik. Ana aracımızın bulunduğu katmana tıkladık. Buradan geliyoruz. Aracı ne yapıyorduk? Çamurluk ağızlarından özenli bir şekilde kesiyorduk. Şimdi geldik. Şuradan girdim. Tak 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 hızlıca kesiyorum. Yani buna bir süre sonra böyle eliniz alışıyor. Artık yani yaptığınız hatalar bile gözünüze batmıyor. Hata olsa bile zaten düzeltmeyi öğreniyorsunuz. Şimdi geldim. Tak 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 hızlıca kesiyorum. Evet. Ee, şimdi ben bu kesimi bitirdikten sonra ne yapıyordum? Şöyle aracımı geri çekeyim. Ee, bu aracın üst kısmını seçiyordum değil mi? Şöyle geldim, aracın üst kısmını seçtim. Ee, C T R L J diyoruz. Ee, jandarmanın J'si, C T R L ve J'ye bastıktan sonra burada benim yeni bir katmanım oluştu. Bu kısa yolda yine videoların altına bir yorum bir arkadaşımız yaptı. Ona da teşekkür ediyorum. Yani ben size öğretirken bir yandan da bana öğretiyorsunuz programı. Şimdi C T R L J yaptım.
Bunu, bunun üstüne gelip C T R L'ye basıp aracı aşağı indiriyorum. Aracı yere bastım değil mi? Şimdi aracı yere bastım, ne oldu? Benim jantım, mantım tüm ayarı bozuldu. Şimdi hiç sorun değil. Bunları hemen düzelteceğiz. Şimdi öncelikle, e, öncelikle bu jantın şurasını kesmemiz gerekiyor değil mi? Şimdi jant katmanına geldik. Geldik. Şuradan bu jantı kestik. Şu biraz çok dalmışız. Şimdi o, yani şurada da göstermiş olayım hem yeri gelmişken, burada çok dalmayı engellemek için şu son hareketimizi siliyoruz. Şu son sildiğimiz yeri silelim. Şimdi şu, e, jant katmanını ben görünmez yaparım. Şurada tamponun hatlarını istediğim şekilde güzel bir şekilde seçerim. Şurada istemediğim yerleri de seçerim. Sonra jantı görünür yaparım. Ve ben buradan bunu hatasız bir şekilde keserim. Biraz yarım kesmişiz. Şimdi aynı şekilde şurayı da aldık. Bakın, e, sanki önden bakıp da tampon, yani jant tamponun içindeymiş gibi olmak istediğim, yani istediğimiz gibi oldu şu an. E, bakın şurada da biraz bir hata var. Bu hatayı da nasıl düzeltiriz? Bu sefer de şu arabanın, e, sonradan eklediğimiz, şu bastığımız, e, katmanı yukarı çıkarız. Yani görünmez yaparız. Buradan da, e, şimdi ışı, yani açıdan dolayı şu lastiğin önde durması lazım. Bu yüzden de lastiği seçiyorum. Lastiğin iç kısmını. Lastiğin iç kısmına gelen aracın kaportalarını sileceğim. Bakın şuraları da sildim. Bakın şu an hiçbir sıkıntı yok. Gayet normal duruyor. Aracımı yere bastım, jantımı taktım. Arka jant içinde absürtlük var mı deneyelim. Bakın şurada bir şey var. Bu arka jant dediğim gibi çok önemli değil. Bunu ayarlaması basit. Şöyle hemen silgiyle silebilirsiniz. Hiç de göze batmaz. Bakın aracımı bastım. Jantlarımı taktım. Ee, şimdi ne yaptık? Şöyle bakın orijinaline çevireyim. Biz bu aracı aldığımızda böyleydi. Aracımıza ön jant taktık. Arka jant taktık. Aracımızı yere bastık. Mükemmel bir modifiye oldu. Ee, buna daha işte bir sonraki videolarımda, ee, daha güzel şeyler yapmayı göstereceğim. Logosuz panjur yapmayı göstereceğim. Ee, tampona müdahale ederiz. Yani dediğim gibi güzel şeyler yapmak istiyorum. Ama bunu da sizin seçtiğiniz araçlara yapmak istiyorum. Bu yüzden yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. İstediğiniz aracın, e, belki sizin aracınız odur. Yani kendi aracınızın modelini yazın. E, babanızın aracının modelini yazın. Sizin de kafanızda fikir oluşsun. E, şimdi ikinci en çok beğeni alan, e, şeye, e, Tofaş videosuna geçmek istiyorum. Onda da hızlıca jant takmayı göstereyim. Şimdi bunları ben kaydetmiyorum. Sildim.
Benim burada seçtiğim bir Tofaş vardı. Ben bu Tofaş'ı aldım. Şimdi bu Tofaş videosunda ne yapacağız? Ee, yine aynı şekilde Tofaş'a bir jant ekleyeceğiz. Jant ekledikten sonra aracı basalım. Hatta bunda da önce aracı basalım hep beraber. Ee, yine görelim. Ne yapıyorduk? Şöyle hızlıca keselim aracı. Buradan giriyorduk. Tak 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 tak. Hiç önemli değil. Şu fazlalıklar, girintiler, çıkıntılar. Ondan sonradan gözümüze batarsa müdahale etmek yine bizim elimizde. Hemen şöyle güzel bir şekilde kesiyorum, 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 kesiyorum. Hem sizin için de güzel bir tekrar olur pekiştirmek adına. Farklı açılardan araçları nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor bunu hep beraber öğrenmiş oluruz. Şimdi aracı ben seçtim. Ne yapıyorduk? C T R L jandarma. C T R L J'yi yaptım. Hop, iki tane yapmışız. Tamam. Şimdi C T R L'ye basıp bu aracı ben aşağı indiriyorum. Aşağı indirdim. Bakın aracımı bastım. Şimdi aracımı bastım ama yine şurada ufak tefek hatalar var. Bunlara müdahale edeceğiz yine. Şöyle önce kabasını alalım. Biraz çok kaba aldık yine. Şöyle kabasını alalım. Şimdi ben buna güzel bir jant ekleyeceğim. Bunu da ben jantını şöyle, şu, şu arabanın da jantlarını beğenmiştim. Borbet zamanının efsane jantı. E otuzlar, Tofaşçılar az kullanmadı bu jantı. Şimdi ben bu jantları yine çalacağım. Ama bu sefer nasıl çalacağım? Lastiklerle beraber çalacağım. Lastiklerle çalmayı da gösterelim. Şimdi şöyle güzel bir şekilde yine kesiyoruz. Çünkü bu ince yanak olduğu için bu jantlar, pardon bu lastikler ince yanak olduğu için jantı hem daha büyük gösterir. Yani bu gerçekte de böyle, böyledir. Ne kadar jantın, e, lastiğin yanağını inceltirseniz jant o kadar büyük gözükür arkadaşlar. Şimdi ben bunu yine C T R L C dedim. E, jantımı kopyaladım. Kendi aracıma geldim. C T R L V dedim. Bu aracı. Şimdi ben bu jantı buna uyduracağım. Nasıl uyduracağım? Yine C T R L Trabzon'a bastım. C T R L T. Buna bastıktan sonra ben bunu buna uyarladım. Şimdi ne yapacağım? Ben bunun dışta kalan kısımlarını keseceğim. Bunu nasıl seçiyordum? Aracın katmanına tıkladım. Şu jantı da bir görünmez yapalım. Şimdi şu tamponun, çamurluğun, e, bitiş yerlerine göre ben bu lastiği keseceğim. Lastiği, jantı işte her ne çıkıyorsa.
Şimdi şu bölgede kalan jantı mantı ben hepsini keseceğim. Çünkü niye? Çamurluğun içinde arabayı çok bastık. Ee, şimdi jant katmanına geldim tekrar. Jant katmanından istediğim yerleri seçiyorum. Niye? Tamponun altında kaldı. Jantın alt, şey, çamurluğun altında kaldı. Şimdi bunu taktık. Ee, şimdi gözümüze batan hatalar ne? Şurada keserken biraz köşeli köşeli kesmişiz. Onları düzeltelim. Şuraları sildim. Geri geldim. Bunun biraz ışık ayarını yaptıktan sonra bu iş tamam. Burada ışık ayarında nasıl yapıyorduk? Aynı cam filmi çeker gibi, hiçbir sıkıntısı yok. Image, Adjustment, Brightness, Contrast diyorum. Işığını biraz arttırıp azaltıyorum. Ee, duruma göre nasıl olmasını istiyorsam, aracın kendi şeyine göre. Şöyle iyidir. Bakın ben bu aracı hem bastım hem buna ee, ne yaptık ya? Şimdi hem aracı bastım hem jantımı ekledim. Ee, bir sonraki videomda da e, logosuz panjur, işte arabaya sticker nasıl eklenir, tampona nasıl müdahale edilir, bu tarz videoları paylaşacağım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi istediğiniz aracın videosunu altına yorum yapmayı unutmayın. Ee, yorumlarınız benim için çok değerli. Bir sonraki videoda bunları kullanmak, yani sizleri sıkmamak adına bu araçları kullanmak istiyorum. Ee, videomun sonuna geldim arkadaşlar. Hala abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmasınlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Ee, herkese çok teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.